Merhabalar sevgili Kamçısız Matkapon Show izleyicileri. Bugün neredeyiz? Bugün hemen benim evin karşısında Öz Karadeniz fırını var. Bu fırından burada Dalaman'da üç tane var. üç tane şubesi var. Ekmeği gerçekten güzel yapıyorlar arkadaşlar.
Yani belki ölmez de.
Ekmeğin yanında yani fiyatları da uygun.
Belki olur.
Şöyle tatlı falan her şey var. Ve burada kim var? Abi seni seni senden tanıyacağım.
Evet, ben var. Pastane duvarı.
Kimsin abi? Bir kendini tanıtır mısın?
Ben Mustafa. Pastanenin gülü. Evet.
Ne yaparsın Mustafa abi burada sen?
Ben burada poğaça, börek, simit, pastalar.
Bunları satıyorsun.
Tabii bunları satıyorum, pazarlıyoruz.
Genelde gece buradasın. Gece var, gecelerin adamsın.
Evet, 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 hep gece.
Gecelerin yargıcı.
Evet, gece. Evet, geceleri.
Abi fiyatlar nedir? Yani buradan gelip bir şeyler almak isteyenler. Mesela şu ne, bunun ismi ne?
Bunlar adet pastaları bunlar. Bizim on iki lira.
Bunlar on iki lira, böyle olduğu gibi on iki lira.
on iki, evet, evet, on iki lira adet pasta.
Aşağıdakiler de on iki lira.
Evet, evet, evet. Evet, şey.
Bak burada isim falan yazıyorlar. İsteğe göre isim de mi yazılıyor abi?
Tabii bu şey işte kız isteme için çikolatalar.
Allah'ın emriyle kızınızı istemeye geldik.
İstemeye geldik.
Zalim dursun.
<laughs> Evet, burada baklavalarımız var.
Evet, başka baklavalar var abi.
Antep baklavalarımız var.
Şu baklavayı aldım. Şu muydu bu, Huriye miydi? Yok, bunu mu almıştım?
Yok yok, Antepli o.
Bu Antepli. Bunun fiyatı ne?
yüz lira.
Bu yüz lira şu.
yetmiş lira.
Şu kadayıf.
elli lira.
Alttaki.
yetmiş lira.
Onun yanındaki yetmiş elli lira, seksen lira.
elli lira. seksen lira. Antepliler seksen lira. Antep fıstığı çok pahalı bu sene. O yüzden birazcık şey.
Simit ne kadar abi?
Simitler iki buçuk lira.
Simit poğaça da keza iki buçuk.
Poğaçalar iki buçuk lira. Böreklerimiz var.
Evet, börekler ne kadar abi?
Serpme böreklerimiz kırk lira kilosu.
Burada abi buranın özeli ekmek her zaman sıcak değil mi abi?
Evet.
Mesela ben hemen şurada oturuyorum, daha önce de söyledim. Hiç soğuk ekmek hemen hemen denk gelmedim.
Yok, burada olmaz. Her şey yirmi dört saat açık ve satılıyor.
Hep ekmek sıcak oluyor. yirmi dört saat açık ve yirmi dört saat de sıcak.
Allah'a çok şükürler olsun.
Şurada aynı keza kurabiyeler. Şu cancanlı büyük pastalar ne kadar abi?
Büyükler elli lira, ortalar kırk lira, en ufaklar otuz lira.
Evet. Abi sana bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Oturalım istersen. Mustafa abimiz bize çay da hazırlamış. Allah razı olsun. Nasıl oturalım abi? Sen buraya otur, ben buraya oturayım. Seni daha iyi çekerim. Aklıma takılıyor abi. Şimdi bu Edison büyük adam. Bu bizim Edison değil abi. Edison var ya, bu elektriği falan icat eden.
E, evet, evet, bulanın.
Yani bu dünya için çok büyük bir iş yapmış. Sence Edison cennete girer mi abi?
Bence girer.
Neden girer abi?
Ya insanları aydınlatmış abi. Hepimizi yani bu Kur'an okunuyorsa onun sayesinde okunuyor mesela.
Yani o, o açı, açıdan bakarsan tabii.
Peki abi, yani şimdi
Ama tabii iman da şart. Orasını Allah bilir ya.
orasını Allah bilir. Tabii son nefesinde biz bu adamın, şahsen ben bilmiyorum bu adamın <laughs> Müslüman mı ya da değil mi?
Allah Ya Müslüman değil canım. Müslüman, Müslüman değil. Onu biliyoruz da.
Müslüman, Müslüman kesin değil mi? Öyle mi ölmüş abi?
Değil değil. Tabii, tabii Müslüman değil ya.
E peki abi, Müslüman olmadan bunu adam nasıl cennete girecek?
İşte giremez yani. O da var ama bilmiyorum, Allah'ın rahmet kapısı açık ya. Belki girer.
Evet abi çok güzel söyledi. Allah'ın rahmet kapısı açık.
Evet.
Yani sen sence bence girer diyorsun.
Bence girer.
Bence girer.
Bence girer. Girsin çünkü ben şey yaparım isterim. Şimdi cennete girenlerin kırk kırk tane götürme hakkı var. Benim ben cennete girersem onu götürürüm mesela.
Öyle mi? Cennete girenler yanında kırk kişiyi mi götürüyor?
Evet, evet, evet. kırk, kırk kişiyi götürüyor. Geliyorum ama.
Delilin ne abi? Neye göre söylüyorsun bunu? Kim diyor bunu? Hadis mi var?
Hadisi var, evet.
Aa, bu hadise bakacağım, araştıracağım. Edison cennete girecek mi? Girmeyecek mi? Şahsen giremez. Çünkü neden?
İman etmemiş olabilir.
Ama şu var. Yani mesela abi diyor ya, cennete giren yanında bir kişiyi götürür diyor. Bu hadis sağlam mı değil mi bana şüpheli geldi. Çünkü girer de acaba yani o bütün günahların ama şey diyor, la ilahe illallah Muhammed Resulullah demeden cennete girilmez abi. Mesela elimde şu kapı var. Kapının elimde de bin tane anahtar var. Fakat elimde bin tane anahtar olsa bile bir tanesi açıyor.
Bir tanesi açıyor.
Yani benim bin tane anahtara sahip olmam pek bir şeyi değiştirmiyor abi.
Evet, evet. Evet.
O zaman yani abi cennete girmenin de bir anahtarı var.
Evet. Evet.
Yani birçok şey yapsa da
Evet. E yani son dakikada iman etmesi lazım.
son dakikada iman etmesi lazım.
Af. Af kapısı.
Af kapısı.
Onu da tabii Allah biliyor onu da.
Yani Allah biliyor. Şahsen ben Edison'un Müslüman olup olmadığını da bilmiyorum, yani emin değilim.
Değil, Hristiyan canım Yunus.
Hristiyan. Ama şu hadisten de emin değilim. Ee, görüntüyü sonlandırdıktan sonra ben bu hadise bakacağım inşallah. Mustafa abi, peki sen bunun haricinde ne yaparsın abi?
Ne gibi mesela?
Mesela hayatında hiç unutamadığın bir an var mı abi? Ben bu anı unutamam. Unutamadığım bir an. Yani ölüm olur. Şöyle yapıyorum da abi, yanlış anlama.
Ya her anımızı unutamıyoruz da. Geçtiğimizi unutamıyoruz mesela.
Var mı öyle bir devir noktası? Bir gece, bir an, bir yarım saat.
Yok öyle. Ben şeye gitmiştim mesela. E, Umre'ye gitmiştim.
Maşallah.
bin dokuz yüz on beşte falan. Giderken bayağı bir borcum vardı.
Orada duada hep onu dile getiriyordum.
Evet.
Tekrar dönüşte, umrem bitti. Dönüşte İstanbul'a havaalanına indim. İndiğim an devlet bana para yatırmıştı. Bütün borçlarım silinmişti.
Kurban oldum Allah. Vay be.
Yani buna da iman etmek lazım yani hakikaten. Bu, bu gerçek yani. Bu hayatımda yaşadığım için unutamadığım bir olay.
Abi
İndiğim an bana mesaj geldi. Dedi ki şu kadar para yattı hesabınıza.
duan kabul oldu. Uçaktan iner inmez kurban oldum Allah'a.
İner inmez İstanbul'da aldım haberini. Bütün borçlarım bitti. İner inmez.
Maşallah.
Bu gerçek.
Maşallah abi. İnşallah Cenab-ı Allah senin bu duan gibi birçok ümmeti Muhammed'in böyle darda kalmış, zorda kalmış insanların hayırlısıyla duasını kabul etsin.
İnşallah, inşallah. Hep, hepimize, hepimize, hepimize. İnşallah.
Bunu söyledim, benim aklıma bir şey geldi. Adamın bir tanesi camide bir köşede böyle öyle bir işten namaz, dua ediyor. Öyle bir işten dua ediyor. Çünkü bunun karısı hasta. üç bin dört yüz yirmi yedi dinar mı ne böyle bir paraya ihtiyacı var. Ama rakam söylüyor. Ya Rabbi diyor, benim üç bin dört yüz yirmi yedi dinara ihtiyacım var. Ben bunu yapmasam eşim ölecek. Öyle bir işten öyle bir işten dua ediyor ki hoca da onu orada görüyor. O esnada da başka bir adam geliyor. Ya diyor efendi diyor. Benim diyor ödemem gereken bir zekat var. Fakat diyor ben bilmiyorum kime ödeyeyim, ne yapayım, nasıl yapayım. Ya diyor sen demek ki diyor kendi kendine diyor o işten dua eden adama.
Bunun, bunun, bunun için geldi acaba.
Tabii ya diyor sen demek ki diyor harbiden Allah'ın kulusun. Bak diyor şurada bir adam var. Git diyor ondan sonra ona söyle. Onun diyor gerçekten diyor tam şu kadar o adamın o kadar üç bin dört yüz kaç dinar dediysek o kadar zekatı var. Onun da o kadar ihtiyacı var. Gidiyor o adama. Söylüyor ondan sonra böyle böyle ya diyor seni bana Allah yolladı işte diyor. Benim diyor üç bin dört yüz bilmem şu kadar diyor dinara ihtiyacım vardı. Eşime ameliyat ettirecektim. O zekat verecek insan da adamın samimiyetini çok seviyor. Sana inandım diyor. Sen güvenilir bir insansın. Allah senden razı olsun. Sen diyor mümin bir insansın. Al buyur diyor. Bu benim zekatım. Ve tekrardan kartını veriyor. Al diyor sen düzgün bir insansın. Eğer diyor başın sıkışırsa al bu karttan beni ara.
Evet.
Ben sana Allah'ın izniyle yardım ederim diyor. Kartı almıyor. Ben neden diyor kartı alayım ki diyor. Senin kartın mı vardı ki diyor ben seni aradım. Tekrardan diyor Allah'a bağlanırım. Cenab-ı Allah eğer uygun görürse senin gibi birini bana yine yollar diyor.
Gel, gel, gene yollar. Evet.
Uygun görürse yollar, uygun görmezse yollamaz. Abi dua edin. İmanın özü duadır. Yani Allah'tan umut kesilmiyor. Bak Mustafa abi de ne güzel dua etmiş.
Evet, evet. Evet.
Allah kalbine gönlüne göre vermiş. Cenab-ı Allah buradan söylüyorum, hasta yataklarında şifa bekleyen tüm ümmeti Muhammed'e Allah Azze ve Celle Şafi ismiyle şifa versin inşallah.
Amin inşallah.
Borçlulara da borcunu ödemeyi nasip etsin. Evi barkı olmayana ev almayı nasip etsin.
Amin.
Ee, arabası bineği olmayana da araba almayı nasip etsin. Kimin kalbinde hangi sevdiği varsa inşallah o sevdiğini de ona almasını nasip etsin.
Amin inşallah.
Çoluk çocuğundan ayrı olanlara da çoluk çocuğunu görmeyi nasip etsin. Tüm ümmeti Muhammed'in çoluk çocuğu Allah'a emanet. Bizlerinki de ona emanet olsun. Teşekkür ediyoruz. Bir hikayen daha var mı abi? Çok güzel bir örnek verdin.
Var. Var. Bir anlatayım.
Bir hikaye daha anlat abi bize.
Şimdi bir tane. Bir tane daha anlatacağım. Şimdi Hıdrellez var. Bu altı Mayıs'ta yaşanıyor, yapılıyor. Hıdır ve Ellez aleyhisselam. Ya bunlar herhalde kardeşti. Yani tam olarak ben de bilmiyorum ama öyle bir şey olması lazım. Bunlar şey ekiyorlar, buğday ekiyorlar. Hasat kaldırıyorlar. Biri evli, biri bekar. Şimdi diyor ki bekar olan evliye.
Olan olay değil mi? Bu senin başından geçen bir olay.
Tabii tabii bu gerçek. Bu, hayır bu şunun şeyi anlatıyorum. Hıdrellez'i anlatıyorum.
Evet.
Hıdır diyor ki yani evli evli olmayan, sen diyor evlisin, sen iki tane buğday al. O ona iki buğday atıyor. O diyor ki olsun sen de evleneceksin, ev yapacaksın falan. O da ona iki tane atıyor. Bir kendini alıp iki ona atıyorlar. O ona atıyor, iki ona atıyor. Durmadan atıyorlar. Akşama kadar atıyorlar. Yığ, bir yığın oluyor buğday.
Evet.
Allah tarafından tabii ki.
Evet. Cenab-ı Allah bereket veriyor.
Bereket veriyor, dolduruyor. O ona atıyormuş iki tane. Kardeşim evlenecek, ev yapacak. O ona atıyormuş iki tane, benim abim evli, çoluk çocuğu var. Bana, bana gerek yok diye. Yani o gece için
Bir ambar doluyor.
bir ambar doluyor. Şimdi Hıdrellez'de o gece için şey yaparlar, yaprak sarması yaparlar. Ama pişirmezler. Bir sepete korlar, gül ağacına asarlar. Altına da dileklerini yazarlar. Bir kağıda. Mesela ev resmi çizerler. İşte benim evim olsun, anahtar, arabam olsun, araba resmi çizerler. İşte çocuğum olsun, kız çocuğum olsun falan. Annem, anneme sağlık olsun, hastalıkları iyileşsin falan.
Dua ve isteklerini yazıyorlar.
He, o yazarlar, altına korlar. Sabah ezan okunmadan önce alırsın onu. Tabii üç kilo Allah bir elamla koyuyorsun, üç kilo Allah bir elamla alıyorsun. Alıyorsun. Sonra tek şeyi, o yaprak sarmasını haşlayıp yiyorsun afiyetle. O yazdığın şeyi de yani oraya çizdiğin şeyi de alıp akan bir suya atıyorsun. üç kilo Allah bir elamla atıyorsun. Ben bugüne kadar ne yaptıysam her sene, ne yaptıysam araba yaptım, araba aldım. Ev yaptım, ev aldım. Sağlık istedim, sağlık aldım. Her şeyim kabul oldu. Her şeyim oldu, her şeyim, her şeyim.
Allah kabul etsin abi.
Bu sene gene yaptım, inşallah olacak.
İnşallah biz de yapalım abi.
Evet.
Arkadaşlar siz de yapın.
Evet.
Abimizin duası kabul olmuş.
Evet, alt. Evet, Hıdrellez, Hıdır, Hıdrellez diyorlar ona zaten. İşte bayram gibi bir şey. Yani şey bayramı gibi.
Evet.
Bahar bayramı gibi bir şey. Ama müthiş yani. Ben her sene yaptığım oldu abi. Araba aldım, bir tane daha yaptım araba, bir tane daha aldım. İki araba birden vardı kapının önünde.
Maşallah abi, maşallah.
Yani.
Şunu dedim, benim de aklıma bir şey geldi abi.
Ev ya, ev dedim, üç dört tane ev yaptım. üç dört tane ev var çok şükür.
Maşallah maşallah. Allah daha çok versin.
Ya amin hepimize inşallah.
Hayırlısıyla otur abi inşallah.
Herkese versin inşallah.
Amin.
Herkese, herkese.
Bir gün hipodromdayım. Hipodromdan dışarı çıkıyorum ama yana yakara ev arıyorum abi. Ev yok. Ev arıyorum. Şudur budur. Hipodrom yolu bayağı bir dışarıya bayağı bir uzun bir altı yedi kilometre bir yolu var.
Kasım abi, bir abimiz yolda denk geldi. Abi dedim nereye gidiyorsun? Ya dedi benim atım iki üç gün sonra koşuyor. Ben Eyüp Sultan'a gideceğim dedi Bursa'da. E, Emir Sultan, estağfurullah. Emir Sultan'a gideceğim, orada dua edeceğim. Orada ettiğim dualar kabul oluyor dedi.
Hı.
Öyle mi dedim, öyle dedi. E dedim ben de geleyim abi. Benim dedi bir duaya ihtiyacım var. Bir şeyin olmasını istiyorum. Beni de götür dedim. Hadi dedi beraber gidelim. Gittik abi. Duayı ettim. İki gün sonra evimi buldum.
İşte.
Ve oraya bir tek ben değil, yüzlerce insan her duasını kabul, mesela o duayı ediyor. Bu duam olursa böyle böyle olacağım. Zaten Cuma'dan sonra cuma namazı gidiyorsun. Cuma'dan sonra bakın baklavalar, tatlılar, yemekler falan. Herkesin duası, yani olan duası kabul olan böyle ziyafet, böyle gariban, fakir, fukara, gureba geliyor oraya.
O olan, olan getiriyor, olan getiriyor, duası olan getiriyor. Ya işte şimdi bunu Allah veriyor da yani onun hatırına veriyor.
Evet.
Yani şimdi onlar bize mesela bir şey yaptı yok da ya onların ne kadar iyi bir insan olduğunu oradan anlıyorsun yani. Allah onun hatırı için sana şey yapıyor, yol, yolunu açıyor.
Evet, evet.
Yani bu.
Çok şükür benim de üç ettiğim dua kabul oldu.
Buna bakacağım. Tamam.
Edin abi, duadan zarar gelmez. Çünkü kimileri diyor ki diyor, yüzü hürmetine yanlıştır diyor. Neden? Yani bir evliya mı peygamber mi tam net hatırlamıyorum. Geliyor Allah Azze ve Celle'den tövbe ediyor. Ya Rabbi diyor. Hazreti Adem Aleyhisselam gelip tövbe ediyor. Ya Rabbi diyor beni affet. Affeyle diyor. Hatta en son raddeye geliyor ki diyor ya diyor ya Allah'ım diyor beni Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yüzü hürmetine affet beni diyor. Allah da diyor ki diyor sen onu nereden biliyorsun? Nereden tanıyorsun diyor. O da diyor ki diyor ben cennet kapısında gördüm diyor. İkinizin ismi yan yanaydı diyor. Abi var yani var güzel insanlar var. Cenab-ı Allah'ın yüzü hürmetine dua edip kabul ettiği insanlar var. Hazreti Adem Aleyhisselam duası kabul olduğuna göre yani Allah Resulü kadar olmasa da onun en az onun kadar değerli insanlar da var. Yani edelim abi. Duadan uzak durmayalım. Namazımızı kılalım. Tövbemizi bol bol edelim. Allah karşımıza ameli salih, niyeti salih insanlar çıkarsın. Herkesin kalbine göre versin ha.